Yani e, işte biz bir şey olsa da tekrar oynasak derdindeyiz hala. İşte kaş göz yapıyoruz.
Ben seni geçen gün aradığımda şey koşu bandında koşuyordun.
İnşallah. Evet.
Dedim ne yapıyorsun Emre sen dedim, abi belki ben girebilirim oyuna dedin, o yüzden hazırlık.
Ya bir makaraydı o gün de Erol Hoca duymasın onu.
<laughs>
Yani <laughs> hala bir şey olsa da oynasak diyoruz. Yani şimdi işte başkan bugün bir ümit verdi. Ee, YouTube kanalımız var biliyorsunuz. Bugün itibariyle de en çok e, üyesi olan YouTube kanalı Fenerbahçe'nin. E, İnşallah belki bir oynama şansımız olacak. Bir jübile maçı yapabilir böyle eski futbolculara.
Şimdi onu soracağım. Yani jübile yapmamış olmak bir uhde kalacak mı acaba sende?
Öyle bir şey olursa ben
Çünkü yani Emre Belözoğlu Fenerbahçe deyince o kariyer ya Inter'de oynamış, İspanya'da oynamış, İngiltere'de oynamış. Şimdi bunun bir karşılığı bir jübile, insanlar pandemi olmasa başka bir jübile beklentisi olur herkeste ama hem pandemi bunu mecbur kılıyor.
jübile yapmasak uhde kalmaz da ama YouTube'da yayınlanıp şöyle rekor kırmazsa bizim maç o zaman uhde kalabilir. Şimdi yönetici kafasıyla bakıyorum diyor.
Öyle mi?
<laughs> O yüzden biraz.
Nasıl bir planlama? Ben o kısmını kaçırmışım. Sizin basın toplantısı bugün üç buçuk saat sürünce.
YouTube YouTube üzerinden bizim e, belli oyuncularımız Alex'in ismini kullandı başkanımız, Volkan ismini kullandı.
Hmm.
Tabii kendi işte Alex'in takımı, Volkan'ın, Emre'nin takımı gibi bir e, şöhretler karması gibi bir e, maç düzenlenecek. Bu da Fenerbahçe YouTube üzerinden e, izlenecek. Bugün de söylediğim gibi en çok üyesi olan e, YouTube Fenerbahçe şu an. O yüzden e, çok keyifli olabilir. E, bizim için de tekrar futbol oynamaya bir işte sebep abi.